Buranın sahibi mi var lan?
Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dünya Haritalı Server'da oynuyoruz. Yanımda Deniz var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar biz Dünya Haritalı Server'da oynadık. Bir baktık biz böyle bir yer bulduk. Çok güzel yapmış evi. Bu eve mi ele mi geçireceğiz? Deniz.
Yok ya.
Yok geçirmeyecekmişiz.
Abi, ben sana para atayım, sen burayı yap.
Ama çok güzel bir yer. Nereye?
Burayı.
Bu evi mi?
Gel. Evet, ben sana para atacağım. Gel yanıma.
Bu ev, oğlum bu ev düzenlemeyecek değil mi? Bu ev bizim olmayacak dedin ya.
Ama ben para atacağım sana. Bak şimdi ne yaz biliyor musun?
Ne yazdın?
Slash T create yaz. Sonra ismini gir.
Ne yazdın? Craft.
İsmini gir. Create. Slash T, slash T create. Sonra ismini yaz.
Evet yazdım. Ne oldu?
Aldın mı? Param bitti mi?
Bekle bekle. Craft yazmıyor mu?
Yok. Create. Bak sana MSG'den yazıyorum.
Bekle yaz bakalım.
D yazma. D'ye kasabanın ismini yaz.
Ben de öyle bak slash yaz. Ha T yazmışsın sen oraya.
Create.
Create ismim değil mi?
Kasabanın ismi. Kasabanın ismi.
Kasabanın ismi ne?
Yap bir şeyler.
Pembişistan olsun, Pembişistan.
Olur. Aldın mı?
Pembişistan mı yazayım, şey mi yazayım? Pembişistan yazayım.
Pembis. Pembis yaz. Aldın mı?
Bakayım ne oldu? Yo bir dakika lan. Nerede bakıyoruz olduğunu?
Param bitti mi?
Para nerede görünüyor?
Sağda.
Kas.
Sağda.
Sağda. Para nerede lan? Sağda sağda.
Altın altın yazıyor.
180'de altınım varmış benim.
Ha, o zaman olmamış. Burasının yeri var galiba.
Yeri var oğlum buranın yeri. Arkadaşlar buraya kasaba olamayacak. Yapamadık yani.
Bana paramı geri at.
Parayı nasıl geri?
Parayı geri atsana bana. Hı?
Parayı nasıl geri atacağım?
Şunu at yazacağım bak.
Attın mı?
Bekle.
Aa, muteymişim lan. Bak şey altın altın
Alt, alt, altın
ile Gonder G Ö O Ö değil.
X. X mi?
Ha.
Yeter argümün yok diyor.
128 göndereceğim.
Aa bir dakika lan. Nasıl veremiyorum lan ben?
Ne yazıyorsun ki?
Yazdım aynısını, argümün yok diyor.
Göster bir.
Bekle. Bekle. Neyse bekle. Ne yapıyorsun oğlum sen, niye aşağı kırıyorsun? Oha lan adam ne yapmış buraya? Oğlum adama madeni görüyor musun?
Aşağı değil oğlum.
Burada ne yapmış? Madeni var lan adamın.
Ana.
Ama madem aşağıda bir şey olabilir mi acaba?
Yok burası belki. Demir falan bulursan al.
Tamam belki bir sandık var, elmas falan. Oo çok iyi.
Bayağı iyi olur. Ama bayağı kazmışlar. Bayağı kazmışlar.
Adam o yüzden. Lan oğlum bir şey yok muydu?
Vagon.
Vagon yok muydu?
Yokmuş. Vagon yapayım mı?
Oğlum adam. Bekle zaten geldik oğlum.
Harbi geldik. Oha lan.
Bu ne oğlum, adam ta nereye kalmış?
Oha.
Sandık falan yok burada.
Bayağı bir kazmışlar.
Arkadaşlar adam resmen labirent yapmış arkadaşlar.
Labirent yapmış. İşsiz oğlum bunlar.
Baksana oğlum bu ne? Yine aynı yere geldik. Yine buraya çıkması da olacak.
Harbi ya.
Biz niye aşağı indik valla. Bir şey var diye indik de kandırıldık ya. Ya git.
Kaç dakika oldu?
Bir dakika bak bakacağım. Oğlum git arkadaşlar, git gitmiyor ya. Hadi ya. Git artık ha, az.
Vallahi ya. Günah geldi.
Tamam tüh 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 tüh. Ha. Bekle.
Vallahi günah geldi.
5 dakika olmuş. Oğlum yemek lan, yemek yememişim ben. Oğlum oradan çıka çıka yemek acıktım ya.
Baba. O zaman şey yapalım. Başka yerlere gidelim.
Oğlum biz bence kasaba falan kurak. Niye başka yerlere gidiyoruz? Biz böyle geziniyoruz. Keşif yapıyoruz.
Evet, keşif yapacağız.
Bu neymiş?
Kaktüs.
Bir şey buldum. Bu ne lan?
Oğlum buralar terk edilmiş ha. Bak burada sandıklar falan da var. Oğlum buralar resmen sömürmüşler.
Evet.
Başka kasalar almış buralar.
Harbi.
Bir şey yok ki sandıklarda da.
Hmm.
Ama güzel yapım yapmışlar eve.
Kilitli sandık var lan burada.
Oğlum buralara resmen sömürmüşler. Bir dakika şu uzakta bir yerler de var.
O karpuz var.
Vallahi oğlum bir şey olmaz oğlum. Sömürdük sonuçta Oğlum buralar hepsi blok koymuşlar.
Balkabağı falan da topla da şey yapalım.
Ya sandık da kalmamış burada.
Her şeyi çalmışlar ya.
Şimdi biz de kasaba kurarken bize dikkat etmemiz lazım.
Evet. Ama biz düzgün yere yerleşmemiz lazım.
Yani ama buralar güzel yermiş lan. Aslında yerleşebilir yer.
Evet de biraz daha güzel alanlar bulmamız lazım bu adamlar.
Bizim o şey lan ama o Brezilya olmaz gerçi ya. Brezilya'da olmaz ki. Buralar açık bir yer baya.
Çok ağaç var orada. Bayağı ağaç var. Oraya ağaç toplamaya gideriz.
Onun odunuyla mı yapacağız?
Ne?
Odunuyla mı yapacağız? Bakayım ben şu an biz neredeyiz?
Aa burada bu ağaçlardan var yine.
Biz şu an şeydeyiz.
Kanada mı?
Yok Kanada'da değiliz biz. Hala Amerika'dayız da şuraya şu kum yerlerine yaklaşmışız biz. O mu
Oha bir sürü demir bloklar var.
Demir blok mu?
Hayır, ama sahibi varmış. Sahibi varmış.
Saat şu an 7 burada.
Burada adamın yeri var. Bir sürü demir blok var ama.
Adamı yedim mi?
Adamın yeri var burada değil mi?
Ben şu an bakın. Oğlum bu ne lan?
Baya güzel bir yermiş.
Buraya gelmiş miydi? Görev tamamlandı, görev tamamlandı falan bir şey diyor. Ne görev?
Buraya market yaptı. Envanterine bak, bir şey gelmiş olabilir. Ana burası zırh var. Adamın yeri çok güzel.
Kasa anahtarı var da bu ne oğlum? Aa evet.
Kazan anahtarı mı geldi?
Yo vardı da zaten. Şey yememiş. Aa Deniz lan bura nere?
Nere?
Sen değil misin bak şu X. Lan buraya yapan Türk lan buraya. Aa buraya şey yapan kapalıymış burası.
Hmm.
Deniz sen nereden çıktın lan?
Gördüm.
Ben burada kaldım.
Tebat.
Bekle bekle geliyorum.
Aha burası nere lan?
Ha tamam çıktım bulundum.
Şu an Amerika'nın içlerinde doğru.
Arkadaşlar diğer bölümlerde şey ne kasaba falan kuracağız biz. Yani odun toplamamız lazım. Bayağı gelişmemiz lazım bizim.
Yakınımızda adamlar var, öldürelim mi onları?
Yakınımızda adamlar mı var? Oğlum onlar biz şu an güçlüdür oğlum. Şimdi biz nasıl öldüreceğiz?
Sen çaylak korumayı kapatman lazım. Bak bana vur.
Kapatırım ben.
Bana vur bir. Vuramıyorsun değil mi? Bak chatte bir şey diyor.
Ha. Bekle, şu an değil oğlum. Arkadaşlar ikinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.